俺とゆっくりできないじゃん。
Uzun zamandır ne anime izleyebiliyordum ne de hakkında konuşabiliyordum ama hazır kanaldaki bu eski live action'lardan dolayı olan strike sorunu da kalkmışken ve elimdeki kısa zamanda yeni bir şeyler izlemişken neden tatlış bir anime hakkında konuşmayalım, değil mi? Yani strike'tan çıktım, diğerine doğru gidiyorum. Hadi hayırlısı. Bu Gokushufudo veya ülkemizde geçen isimleriyle hitap etmek gerekirse The Way of the Househusband veya Ev Erkeğinin Yolu diyebiliriz. Ve evet, isim bu konuda gayet açıklayıcı. Cidden tüm olay bir ev erkeğinin yaptığı günlük aktivitelerden ibaret. Çocuklar duymasını Light Selami'nin gözünden izlemek veya Sihirli Annem'de Sadık'a odaklanmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Tam olarak ev erkeği olmasalar da evdeki işleri onların yapacağından emin olduğumuz karakterler bunlar. Ama Gokushufudo'daki ana karakterimiz Tatsu'nun farkı şu an görebileceğiniz üzere sadece bir ev erkeği değil, aynı zamanda eski bir mafya üyesi olması. Hem de en tehlikelilerinden biri. Ölümsüz Ejder Takma isimli bu eski mafya üyesinin yanında bu garip olayları deneyimliyor olmak işleri bayağı farklı yapıyor. Yani elimizde Terminator gibi tehlikeli ama karısının yanında Light Selami gibi olabilen biri var temelde. Ve izlemesinin bu kadar eğlenceli olmasının temel sebebi de tam olarak bu aslında. Bu kadar basit ama bir yandan da bu kadar abartı ve alakasız bir konsept. Mafya üyesi, dövmeli, tehlikeli, güçlü kuvvetli ama karısına ev yemeği yapıp mahalledeki diğer ev hanımlarıyla dikiş nakış falan yapıyor. O garip uyumsuzluk, güzel diyaloglar ve eğlenceli sunumla bir araya getirildiğinde de zamanın cidden nasıl ilerlediğini insan fark etmiyor.
Scary smile.
Bunda tabii ki skeçler şeklinde ilerlemesinin de etkisi eminim vardır. Her bölüm on altı on yedi dakika kadar sürmesine rağmen bazen beş hatta altı farklı skeç barındırabiliyor ve bazen aralarında bağlantılar olsa bile bunlar birbirinden fazlasıyla alakasız ve yani tabii ki bağlantısız. Bunları genel olarak fazlasıyla sıkıştırılmış ve gereksiz detaylarından arındırılmış çok güzel hareketler bunlar skeçleri gibi düşünebilirsiniz. Sevdiğiniz karakterler arada geri dönüyor ve onlar tabii ki skeçten skece çok değişmiyor. Onları görünce ne alacağınızı biliyorsunuz ve yapımcılar da sevdiğinizi biliyor ama geçen hikayeleri ve bu hikayeler arasında kolay kolay bir bağ olmayacak.
Oğlum taktik videosu hani akımlara kapılacaktık, twerk yapacaktık.
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
The Way of the Househusband bu olaydan kesinlikle fazlaca yararlanıyor. O basit mangadan çıkmış gibi hissettiren basit görselliği ve kısa süresiyle size üzerinde fazla düşünecek süre vermeden fazlasıyla şey sunuyor ve o birkaç dakikanın sonunda cidden kendinizi eğlenmiş buluyorsunuz. Kısa ve öz bir deneyim kısaca ki bunu fazlasıyla şey için söyleyebiliriz. Bir dakika.
Ama böyle dediğimde sanki bir Weeaboo gibi tek bir oturuşta bitiremeyeceğinizi düşünüyorsanız kesinlikle öyle düşünmeyin, ona gayet müsait. İkinci sezon şu an için beş bölümden oluşuyor ve tamamını tek bir oturuşta bitirdim. on bölüm olsa da büyük ihtimalle gene tek oturuşta bitirirdim ama videoyu birkaç gün sonra çıkarırdım. Sürekli farklı bir şey sunduğundan ve gayet kısa bir süreye sahip olduğundan insana sıkılacak zaman vermiyor. Beraber pikniğe gidip bir anda başka bir eski çete üyesiyle yemek yapma yarışına girdiklerinde veya Tatsu sadece kadınlardan oluşan bir mahalle meclisine girmek için çiçek derslerine gitmeye başladığında veya aynı mahalle meclisi için sokaktaki evleri gezip insanlardan aylık ödemeleri istediğinde ama herkes ondan mafya olduğu için korktuğunda ister istemez olayın garipliğine gülerken buluyorsunuz kendinizi ve tabii ki sürekli yeni bir şeylerle geldiğinden asla eskimiş hissettirmiyor.
You got any change? Hell yeah.
Bu başka mafya üyelerine yemek yapmayı öğretmek de olabilir. Tatsu'nun hasta eşine yemek yapmaya çalışması da olabilir. Hatta fırtınada kafasına kiremit düşmesi ve sonrasında Tatsu'nun bundan dolayı Mikail'e falan sövüp "Ya saldırıyorlar lan bize" demesi de olabilir. Hatta eski tehlikeli patronunun bir kedi kafesine gelip orada bayağı böyle oturup kedileri sevmesi falan da oğlum bunlar niye bu kadar alakasız lan? Ve tabii ki Kenjiro Tsuda tarafından seslendiriliyor oluşu da kesinlikle yapımı satabilecek büyük şeylerden biri. Kendisi Jujutsu Kaisen'deki Nanami'yi, yeni Yu-Gi-Oh filminde Seto Kaiba'yı ve tabii ki zibilyon tane farklı animede oradan buradan yan ve ana karakterleri seslendirdi ve fazlasıyla seksi bir sesi var. Üstüne yapımın daha kısa live action versiyonunda o tatlı haliyle gelip yemek veya temizlik yapmayı da gösterince zaten adama aşık olmamak elde değil, üstüne bu sesi Japon standartları için bile fazla iyi bir ses. Ve bu noktada on beş bölüm boyunca izleyip deli gibi güldükten sonra hakkında konuşmak için tekrar geri dönüp bakınca o basitlikten gelen komediyi ne kadar sevdiğimi fark ettim. Ayrıca bu fark ediş sırasında neden uzun zamandır anime izleyemediğimin ve doğru düzgün oturup film izleyemediğimin de farkına vardım. Dikkat sürem on beş yaşındaki bir TikTok bağımlısı gibi hızlıca düşüyordu. O yüzden oturup yakın zamanda Lord of the Rings'leri tekrar gömmeye karar verdim ama
Bu bir başka videonun konusu.
uzun süreli işler ve benim dikkat sürem bir yana bu alakasız karakterlerin garip ortamda bulunması konsepti hep hoşuma gitmiştir. Cem Yılmaz'ın Arog, Gora ve bu Arif ve iki yüz on altı üçlemesi bile temelinde buydu ve o alakasız karakterin o yeni ortama getirdikleri her zaman ilgimi çekmeyi başarıyor. Bu fish out of water dediğimiz karakter tiplemelerini seviyorum. Animeler tarafında da Sakamoto her ne kadar bu kadar belirgin olmasa bile böyle gizemli bir karakterin bu kadar farklı kişiliklerle dolu bir ortamda bu kadar gizemli olmasıyla beraber bana zamanında aynı hissi vermeyi başarmıştı. Ama genel fikirlerim bu yönde. Bunun üzerine oturup saatlerce konuşamam belki şu an, en azından sesim böyle kötü ve tabii ki hastayken. Ama bu aralar zaten çok video yapamadığımdan kafamdaki fikirleri böyle kısa formatlarda atmak güzel oluyor.
Ha ama uzun uzun anlat derseniz de
Bu bir başka videonun konusu.